Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün Rüzgar'la sarı olan her şeyi alacağız.
Evet.
Ama sadece abur cubur alacağız, tamam mı? Otur. Otur babacığım.
Tamam. Oturdum.
Şimdi burada ne varmış? Bak popcorn varmış. Bunu alalım. Bu sarı. Otur. Otur babacığım sen.
Ben bunu severim.
Gel otur. Tamam. Tamam.
Sütlü severim.
Tamam. Bak. Kakaolu puding varmış. Bunu da al. Tamam mı?
Onu severim çok.
Bak. Bu neymiş? Ha, bu da sarı. Bunu da al.
Bu sayı.
Neyse. Evet.
Siyahtan gidiyor.
Evet bak ama onlar çay. Bunlar genel gıda olmaz bunlar. Gel. Şöyle gidelim.
Buraya gidiyorum.
Başka ne varmış sarı sarı bakalım mı?
Buraya yok. Burada yok.
Bu var. Bu renk bunda alalım. Bu da sarı. Başka. Gel.
Burada
O sarı değil ki, kırmızı o. Rüzgar.
onu isteyeceğim.
Evet, kırmızı olmaz.
Ben onu ben olsa da yedim.
Bakalım burada sarı var mı?
Sayı yok.
Burada, bak burada daha güzelmiş bu, gördün mü? Ne ha, bunu da al.
O ne?
Bu da sarı. Bunu da al. Hem de bak hediyesi de varmış, gördün mü? Bakalım.
Bak bu ne?
Ama sarı yok burada bak. Bunu aldık ya babacığım sana. Bundan var ya senin evde.
Evet.
Otur babacığım.
Sen o babam, annem onu saklamış. Saklamış. Annem onu.
Bakalım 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 neler var sarı. Sarılarda neler var? Bakalım bakalım bakalım.
Bu da yok ki.
Var, cips var burada.
Bu da. Bu da.
Burada cips var bak, sarı.
Evet.
Gördün mü? Bir tane de Lay's alalım. O tarafa gidelim mi? Hayır, onlar bak şey mavi var. Gel, sarı yok ama bir tane sarı burada var bak. Al.
Evet onlar ya.
Evet.
Buraya koydum.
Tamam.
Bak şurada bir şey var.
Tamam babacığım. Aa, balık kraker de varmış, gördün mü?
Onu istemem baba.
Otur, otur sen babacığım, otur. Bu da sarı.
Baba buraya bak.
Evet. Aa bak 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 burada da varmış sarı, gördün mü?
Evet onu da.
Bunu da alalım.
Ben onu seviyorum.
Aa, rüzgar rüzgar bak. Bu kek de al sarı.
Bu ne? Bu ne? Bu çok hatalandı.
Bu da sarı. Başka. Başka ne sarı var burada? Yok. Başka sarı bir tane de küp var babacığım bak.
Hayır.
Şurada da sarı var. Bakalım. Evet bak burada da varmış. Al.
Baba sana bir şey toplayacağım.
Dur bakalım. Abi bir tane de şu çerezden alalım mı babacığım? Bak bu da sarıymış. Al.
Bunu alacağım.
Bütün sarılar alalım. Tamam mı?
Baba sana bir şey toplayacağım. Bir doya
O tarafa mı gidelim? O sarı değil ama sarı değil o.
Onu istiyor.
Sarı olacak ama babacığım.
Ama sana istiyorum.
Sarı olacak. Bak ah.
Baba sana küstüm anne.
Bak burada da sarı varmış bak. Gel. Bir tane de sarı bu varmış. Başka bakalım mı sarılardan? Başka neler var burada? Hadi sarı başka. Aa bak bir de muzlu varmış bak. Bir tane de ondan alalım.
Baba sana bir şey toplayayım mı?
Dur. Bak bu da sarıymış gördün mü?
Evet.
Hadi onu da alalım.
Mutlu bu.
Başka?
Bak.
O olmaz. O mavi. Aa bak burada da var bak. Gel. Bir tane de.
O kırmızı.
Hayır sarı babacığım o.
Hayır.
Evet.
Hepsini aldık baba.
Hepsini aldık mı?
Evet. O kadar tabii mi?
Başka da sarı yok. Bir tane de kurabiye varmış.
O.
Rüzgar. Bir tane de kurabiye var sarı. Bunu da alalım.
Kobe. Kobe.
Evet.
Baba bir şey aldı.
Sarı mı? Ha nerede?
Evet o. Bak.
Hangisi? O püsküt o sarı değil ki ama.
Onu
Bak sarı değil ama o. Sarı değil o.
O sarı değil.
Sarı şu anlık bitti Rüzgar.
Baba bekle. Sana bir şey toplayacağım.
Tamam. Aa burada da varmış. Gel bir tane de burada var. Bak gel.
Onu mu?
Evet bir tane daha sarı buldum.
O da var. O da var.
Bak burada da varmış. Ah bunu da al.
Bu soğuk.
Evet ama sıcak olunca iç, tamam mı? Hemen içme. Başka da sarı bitti. Hadi bay bay yap. Ha bak burada da fıstık. Krem fıstık mı varmış? Yer fıstığı varmış. Bak bundan alayım mı?
Baba çok
Bu da sarı. Al. Bu sarıyı da al. Tamam. Hadi bay bay.
Arkadaşlar
Görüşürüz.
Ayopmayın. Bye bye.
Bay bay yap.